Kardeşlerim, Allah'ım nasip etti. Görünen ve görünmeyen mübarek varlıklarından, peygamberlerinden, herkesin çoğundan karşılaştım. Şunu söyleyeyim. Benim kimin soyundan geldiğimi söylediler. Tabii ki Hz. Adem Aleyhisselam'ın soyundan gelmeyiz hepimiz ama Müslümanlık olduktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soyundan gelmeyiz de ben aslen Urfa tarafından Hazreti İbrahim'in soyundan gelme büyük bir aşiret, dağılmış bir aşiret Türkiye'nin ve dünyanın her tarafına, yani Avrupa'da ve Türkiye'de bazı aşiret büyükleriyle karşılaştım, sohbetlerim oldu. Çok aşiretlerimiz var. Birçok aşiretlerimle de sohbetlerim oldu. Tebliğ ettim, sohbet ettim, iletmeye çalıştım Allah'ın izniyle. Benim Allah'ın nasip ettiği kadar çoğu Avrupa'da bilenler biliyor. Türkiye'de de ve Avrupa'da yeri geldi bazı polislere, askerlere, profesörlere benim tercüman olsun birlikte tebliğ ettik kardeşlerim. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.